Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün Merge Tactics'e 4476 kupada maçlar atacağız. Maçlara geçmeden önce küçük bir ricam olacak. Biliyorsunuz oyuna uzun süredir güncelleme gelmediği için oyuncu sayısı da izleyici kitlesi de biraz azaldı. Ama bizi hala takip eden, destekleyen az bir kitle var. Sizler için güncelleme gelene kadar elimden geldiğince içerik üretmeye devam ediyorum. Hedefim 2 günde bir, en kötü 3 günde bir yeni Merge Tactics videosu atmak. Attığınız her yorum ve bıraktığınız her like gerçekten bana motivasyon oluyor ve daha çok video çekme isteği veriyor. O yüzden desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Hazırsanız maçlara geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Hayatta kal etkeni geldi. Hemen şuradan bir bakalım. Bu cellatın elbaşı güçlü olduğu için cellat alacağız. Zaten en ucuz iksirli kartı da cellat atmış. Ben şuraya özel bir nasıl bir dizilim yapabilirim? Şöyle kuklayı bırakalım abi. Kuklaya yürüsünler. O yürürken de cellat alan hasar vurabilir mi? Yok, vurmuyormuş. Tamam, en azından Valkür alan hasar vurmayacak bize. Tamam, buraya alacağız. Hatta Valkür bizim barbarı bile kesemez büyük ihtimalle. Barbarın kaç canı var? 882. Tamam, güzel. Tamam, biz kuklayı feda ettik ama sonuç olarak adamı çok hasar vurduk. Bence kafi. Burada kuklayı öne dizmeseydim belki kazanamayabilirdim. O da belli olmaz. Şöyle bir şey yaptım. Bizim buradan yani ben elbaşını kazanacağım kardeşim derseniz, mesela ben böyle bir dizilim yapacağım. Bu sefer kuklayı koruyabilirim arkadaşlar. Çünkü hem as buff'ını hem de savaşçı buff'ını açtım. Bayağı da sağlam yani. Cellat 2 yıldız da bayağı sağlam vuracağını düşünüyorum. Ya kuklayı buradan savunuruz büyük ihtimalle. Madem Goblin bir şey kasamıyoruz, bari artı ucundan bir artı bir iksir kazanalım. Tabii ki de Goblin'in farmlamak daha iyi arkadaşlar. Çünkü Goblin'in artı 2 iksirlik bir kart veriyor size. Şimdi birleştirme yaptığınız için artı 2 iksirde hükümdardan kazanıyorsunuz. Kısacası artı 4 iksir kazanmak mı, artı 1 iksir kazanmak mı? Gerçi adam hasar vurduk. Bir de üstüne artı 1 iksir kazandık. Fena değil. En azından kötü değil arkadaşlar. Daha kötüsü de olabilirdi. Hiçbir şey farmlamasak daha sıkıntı olurdu. Mesela burada acilen şunları biz al sat yapmamız gerekiyor. Bizim artık bir şeylerin hani bir kompumuzun bir şeyin belli olması gerekiyor. Şöyle bir şeyler yaptım. Cellat gene 2 seviye oldu. Bu sefer kuklayı önde oynamak istiyorum ama Goblin. Goblin'i açsaydık keşke. Önde oynadım ama adamdan daha güçlü board'um var. Adamı eleyeceğiz o zaman arkadaşlar. Adamı elememiz de kafi bu arada. Adam hala kuklayı arka tarafta oynuyor. İlginç bir şekilde. Bu adamlar 4500 kupa.
Yani burada atışı giden yoksa ben dümdüz atışa giderim. Affetmem atışı. Şöyle bir bakalım. Tabii ki de arkadaşlar atışı gideceğim dediğime bakmayın. Önce bir iksir farmlayın arkadaşlar. Ondan sonra neye gidiyorsanız gidin. İksir farmlamadan gitmek diye bir şey yok. Yani buradan benim maksimum iksiri kasacağım ki ondan sonra bir board'a gideceğim gitmeyeceğim diyeyim. Benim mesela buradan Goblin farmlamam gerekiyor. Bu adamla kapışacağım. Adam 4 klan. Bu adam ne yapıyor? Bu adam güçsüz. Keşke bu adam diğer adamla oynasa. Bedavadan şey kasacak. Benim kopum güçsüz. Bombacı bulamadım ilginç bir şekilde. Valkür 2 yıldızım var. Valkür'ü bu arada satsam da arkadaşlar bir tane Valkür bloklamam gerekiyor. Bu arkadaşa gitmemiz gerekiyor hiçbir şekilde. Hadi oğlum bir tane daha unit kes. Olmadı olsun. Yani bu adam şeyle oynasın ya. Benimle oynama kanka işte ya. Git diğer adamla kapış. Diğer adam seni elesin. Ya çünkü böyle olunca arkadaşlar ben şey yapamıyorum. Heh, bombacı yeni geldi mesela. Neredesin kardeşim sen? Bir saatten beri seni arıyoruz. Ben Valkyrie'yi sattım da. Bomba kulesi geldi. Tamam, bomba kulesi ne ya? Oğlum ne diyoruz biz? Oğlum bayağıdan beri oynamıyor oynamıyor. Oyunun şeyini unutmuşum. Bomba kulesi falan diyorum kardeşim. Ne oluyor? Ne alaka bomba kulesi? Şunları şöyle bir koydum. Kalkandan yararlansınlar. Ya bu adam board'u güçlü değil bence ya. Bu adamı eleriz biz. Elememiz gerekiyor. Hem de Goblin farmladık. Diğer adam sıkıntı ya. Diğer adam yendi galiba maçı. Ya, 0 blok var. Ben şu arkadan şu okçuyla şey bir bloklayacağım. Bakayım bir blok atabilecek miyiz? Onunla görelim. Şunu bir sal. Şöyle bir şey yaptık. Sen ne geliyorsun? Bıçaklı Goblin. İşimize yaramazsın. Haydut kaçırdık. Bunu almayacağım bu arada. Valkür blokladık. Yani beyler yani şöyle bir düşünüyorum. Pekka'yı sattım ben. Bunu aldım. Ya adamı bloklamam da gerekiyor da. Ya baba bizim buradan yani bir çıkışımız yok gibi. Adamı bloklamam gerekiyor her türlü. Bombacı 2 yıldız yaptık. Şunu bir daha aldık. Şöyle bir şey dizdik. Ya tamam, dizilimlik pek bir şeyimiz yok. Haydut 3 yıldızını engellemem gerekiyor. Okçuyu engelledim. Şeyi engelledim. Güzel. Ya bu adamı yenmemiz için bir kere bizim 4 hortlak açmamız gerekiyor. Bizim Goblin makinesiyle işimiz yok. Ama elendik. Adam 3 seviye barbar yapmış. Yani 3 tane kartını blokladım. Diğer kartlardan barbarın üçlemesi bile yenmesi için bize yetti abi. Güzel ikincilik aldık. Direkt bir sonraki maça geçelim arkadaşlar. Bir sonraki maçımızı buldu arkadaşlar. Özellik kuklası geldi bu sefer de. Assassin gelmiş, cüsseli gelmiş. 4 Assassin 3 cüsseli gidebilirim. Buradan yapılacak bir şey var mı? Şunu bir alalım. Mızraklama Goblin açar. Hani Goblin açma fırsatım varsa Goblin açarız tabii ki de. Goblin bildiğiniz gibi daha iyi arkadaşlar. Goblin'den iksir kasmak lazım. Ama şu bombacının oraya alan hasarı vurdurtmasaydık keşke.
Mızraklı Goblin. Kritik at oğlum. Ah lan. Adamın çarı da kritik vuracağı tuttu. Kraliyet kritik vurdu. Tek yedi bizim çar. Yani artı 2 iksir kastık. Bir de birleştirmeden şimdi artı 2 iksir kazanacağız. Abi değiyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bak hem artı 2 iksir oradan kazandık hem de buradan yani Goblin aldık bir tane ekstradan. Bu arada ben öyle şey yapacağım diyorum da. Belki atışı verir. Atışı verirse de ama oğlum bir dakika, bir kere öncelikle şunu kesinleştirmem gerekiyor. Şu an ben satsam bile, yani kartı satsam bile şey olmayacaktı. Mecbur cellatı aldım arkadaşlar. Cellatı al sat yapsam bile ya çok hasar yiyecektim. Mesela bak çok hasar yiyecektim abi. Hasar yemedim o kadar. Belki de hadi oğlum alan hasarı arkaya kritik mırtık vurursun. Vur bir cellat. Bak aldık arkadaşlar. Yani burada cellat 2 çok güçlü olduğu için elbaşı satmak istemedim. Satmadığım için de en az 3-4 hasar yiyeceğime adama hasar vurdum. Yani arkadaşlar bunlar da önemli tabi. Ben tabi cellat gitmeyeceğim. Buradan 400 TL'ye gitmek istiyorum. Goblin şey de geldi. Ben buradan dümdüz 4 goblin makinesi cüsseli. Cüsseliler şöyle bir kalkanını alsın arkada. Bir yandan da assassin gideceğim tabi buradan. Yani şu mızraklı goblinle şeyi satmak istemiyorum. Bir sonraki tur şeyi yaparım. Burada altın şövalye koysam kafi buraya. Bıçaklı goblin şimdilik kalsın. El sonu kesinlikle abi. Hem altın şövalye hem de kraliyet hayaleti kullanırım. Bıçaklı goblinle işim olmaz. Çünkü kraliyet hayaleti ön tarafa %20 savunma, arka %20 hasar. Aynı şekilde hortlakta rakipteki iki kartın canını %15 azaltıyor. Yani diğer hasar bufflarından yararlanmamız gerekiyor. Ama öldük galiba biz. Ne hasar buff'ından faydalanıyoruz kardeşim ya. Öldük ki biz. Biz ciddi anlamda öldük. Yani goblin makinesi falan fistan ama tamam şöyle bir hortlak mortlak bir şey alalım. Abi bizim buradan bir çıkışımız olacak mı acaba? Bıçaklı goblinle işim olmayacak gibi. Yani bıçaklı goblinle işim var mı acaba ya? Şu ikisi de hasar buff'ı alıyor. Bıçaklı goblinle iki kalkan veriyoruz. Rakip de bize dizilim bakmamış. Ya bizim burayı yok etmemiz gerekiyor mantıken. Yani hatta bu adam elendi mi? Ben kaç ünitle girdim buraya? 5 ünitle mi? Ah oğlum 6 ünit olsam var ya eliyordum seni. Dua et 6 ünit değiliz. Yani adamın hayatı kayıyordu arkadaşlar. Ya bizim buraya yapmak istediğimiz bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum ufaktan. Yani bir şey ben göremedim. Altın tamam güzel. Bu arada bunu satmak istemiyorum ya. Ben şunu satacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü buradan bıçaklı goblin falan. Oha. Şunu bir al. Abi çok sağlam. Hatta şuna iki kalkan verelim.
Baba çok sağlam oldu. Ben hiç beklemiyordum. Bu kadar hızlı İskelet Kraliçe yıldızı yapacağımı bilmiyordum. Bayağı kalkanı var. Arkadaşlar 6000 canı var. 6000 candan fazla kalkanı var bu arada. Gördüğünüz gibi. Normal bir şey değil. Bir de assassinlerimiz var arkaya atlayan. Ama haydut <sighs> yani neyse sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim harbi. Eyvallah kardeşim ya. Hani kesemeseydik sövecektim ama da neyse. Fazla sövmeye de gerek yok. Yani oyun klasik şeylere 3 yıldız şey yapıp satıyoruz da. Kartlar bitti kanka ya. Neyse bu adamı her türlü yeneceğiz. Ya bir tane bıçaklı goblin gelirse bu arada 4 yıldız bıçaklı goblin sarar. Aslında benim istediğim şey soylu buff'ını açmaktı. Çünkü soylu buff'ı dediğim gibi %20 hasar savunması falan veriyor. Gerçi bu adam bizi bloklamış. Bu adam nasıl bir deste yapmış? Yani 4 soylu açmamış. Ön tarafa iskelet kralı 3 koymuş. Baba sen ne yapıyorsun? Ben anlamış değilim. Peki abi. Şu adamları izleyelim. Zaten ben bu adamı yeneceğim. Diğer çocuk da okçu kraliçe kompu oynuyor tabi. Ama bu okçu kraliçe kompunu 4 asla oynuyor adam şu an. 4 as haydut 3 kere oynuyor. Elesene kanka. Eleyemedi ya. Ah lan. Kanka bir can bir can gene kaldınız var ya, kimle oynuyorum? Bak bir de beni counterlayan adamla oynuyorum. Bu adam... Ah oğlum ah. Bir şu bombacı ne yapıyor oğlum bizim kompta? Şu bombacının ne alakası var? Benim şuraya soylu buff'ı bir şey açmam gerekiyor arkadaşlar bu arada. Bir tane daha assassin koyup bir şeyler yapmam gerekiyor. Veya ne bileyim. Bir kere bunu burada kalacak. Buna iki tane kalkan niye vermedik? Bu da iki tane kalkan alıyor. Güzel. Yani bombacı ile alan hasar mı vurayım şöyle? Ben anlamadım ki. Abi bu adam bizi yenecek bu arada arkadaşlar ya. Bu adamı yenmemiz çok zor. Yani 4 seviye bıçaklı goblin. Elinde kalkanı var, her şeyi var. Aslında baktığınızda abi ya 4 seviye goblin falan var kanka. Bu oha! Hey yuh be kanka. Vur bir tane daha, vur bir kritik at, bir şey at. Allah belanı vermesin ya. Ya hiçbir şey demiyorum abi. Bu haydut maydut bu mu kanka ya? Bu Supercell 2 aydan beri şu kartı nasıl nerflemiyor ya? 4 yıl 4 iksirlik kart kanka. Bari 5 iksirlik kart olsa da adam diyeceğim ki hadi 5 iksirlik kartı 3 yıldız yapmış, ona 4 as açmış falan diyeceğim. Saçmalıktan ibaret bir şey demiyorum. Bir sonraki maça geçelim arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun.
Maçımızı buldu arkadaşlar. Rahat başlangıçla başladık. Artı 5 iksir alıyor bütün hükümdarlar. Şöyle bir bakalım. Rahat başlangıç olduğu için ben şöyle bir, bu arada güzel start attım. Hiç affetmem yani. Normalde buradan biliyorsunuz ben bunu alsat yapardım da şöyle bir şey yapacağım. Alsat yapmayacağım yani. Niye alsat yapayım ki? Goblin açabilirdik bu arada, eyvallah. Ama yani şöyle söyleyeyim, şu an fena başlangıç yapmadığımız için ben direkt buraya atıyorum. 4 as açıp da adamların kafayı vurmayı da oynayabilirim. Ama büyük ihtimalle alsat yaparız ya. Adam hasar vurmayı tercih ettim bir tur önceden. Ben burada bombacı falan bir deneyelim bakalım. Yapabilecek miyiz? Yapamadık. Keşke satmasaydık kardeşim. 2 seviye cellat totomuza girdi şimdi. Ben ne diyeyim buradan? Yani alan hasarı falan al. Hortlak aç. Bari bu ne kanka? Berbat bu arada ya. 4 iksirlik kartlar geldi arkaya. Goblin falan farmlama muhabbeti de olmadı. Adam Goblin'le farmladı. Şu an sıkıntı işte kanka. İşte şu an sıkıntı. Buraya alır mıyız? Bombacı alırsın dostum. Güveniyorum sana. Hortlak buff'ından da ekstra bonus demeye çalıyordu. Ama hiç iksir kasamadım. Bu bayağı sıkıntı ya. Bir cellattan artı 2 iksir aldım. Bir şeyler ver. Oyun. Allah'ım. Acil acil. Bu ne kanka? Altta niye 3 tane 5 iksirlik kart var? Oyundaki kartları mı bitirdiniz? 4 artta kaçayım bari, ne yapayım? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne oğlum? Bu ne kanka ya? Ya al işte abi, sonra abi niye oyun oynamıyorsun? Abi niye şey? Ya al sana kanka oyun oynamama sebebi. Ne kanka bu? Ne? Okçu 3, Goblin 3, yandan şey açmış. Prenses 2 yıldız, Goblin 2 yıldız. 3. turdayız. Biz burada 4 hortlan var, hepsi 1 yıldız. İksir farmlatmıyor oyun, bir şey yapmıyor oyun. Ananın nikahı, bu ne kanka ya? Bu ne? Ha vallahi al, hiçbir şey demiyorum. Ver, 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 ver. Başka bir şey demiyorum. Al her şeyi sat, al. Ya yok vallahi yok. Saçmalıktan ibaretsiniz ya. Oyun yeminle trollsün dostum ya. Vallahi billahi ağır trollsün. Adam kraliçe 3 falan yaptı kanka. Biz burada boş yere uğraşıyoruz. Kraliçe 3 yaptı çocuk ya. Aynen kanka, biz zaten sen yeteneklisin kanka. Bak hala 4-5 iksirlik. Ya oyun boyu altta 4-5 iksirlik kartlar gördüm kardeşim. Bu salak saçma mevzu bir çözmediniz gitti ya. Umarım 15 gün sonra güncelleme gelince şu boktan olaylar kalkar oyundan. En azından oyunda bir yeni kartlar eklenecek de bir güncelleme falan bir şeyler. Ya bilmiyorum ki abi, ne bu? Ha, vallahi kardeşim saçmalık. Her bütün alayını saçmalıksınız ya. Yani artık bir şey şaşırma şeylerim de kalmadı.
4 ortlu açtık. İskelet Kral 3. Bunu 2 yıldız. Al, daha fazla yapamayız kanka. Ben rakibe bakmadım bile. İskelet Kral 3 yaptık, yeneyim şuraya. Salak saçma işler dönüyor ya maç boyunca. Bir kere Goblin farmlayamadım. 3 seviye şey. Aha. 4 as açık mızraklı Goblin beni yeniyor mu şimdi? Yen kanka. Sokmuşum oyuna şimdi. Bu ne ya? Şaka mısınız oğlum siz? Harbi şaka. Çok güzel kanka gameplay. Adam 3 yıldız mızraklı Goblin'e 4 as verdi, yendi beni. 3 seviye iskelet kralım falan var. Ben de 4 ortla 3 atışçı oynuyorum arkadaşlar. Yani bir şey dememe gerek yok artık. Ya benim de kartlarım o kadar düşük değil yani arkadaşlar. Tamam yani 2 seviye kral değil. Bütün kartlarım da bir yıldız değil ki arkadaşlar. 2 seviye mızraklı goblin var. Gene 2 seviye bombacı var. Yani yorum yapmıyorum arkadaşlar. Oyunun geldiği nokta bu. Geldiği hal bu. Yani şu trollüye şeye bak. Umarım 2 hafta sonra düzelir arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bana destek vermek isteyen arkadaşlar, motivasyon vermek isteyen arkadaşlar, konuşmayı da unuttum iyice. Vallahi şu an öyle bir sinirlendim ki arkadaşlar, ne dediğimi bilmiyorum bile. Destek vermek isteyen arkadaşlar bir like, bir yorum atarsa beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sizlerin sayesinde ben Merge Tactics videoları çekmeye devam ediyorum. Keşke güncellemeyi yani ya en az bir ay önce gelmesi gerekiyordu şu güncellemenin. Oyunun oyuncu kitlesini azaltarak ne elde etmeye çalışıyor Supercell? Hiçbir bok anlamıyorum bu işten. Yani ne fark edecek? Ben şunu merak ediyorum. Oyuna getireceğiniz şeyleri, affedersiniz, 2,5 ay önce ben zaten sızmış görüntüleri şeyleri buldum. Abi onları zaten siz ya oyuna getirebilirdiniz abi. Siz bunun Çin serverinde mi nerede bir yerde denediniz zaten. Bu kartlar oynandı, denendi, şey yapıldı. Zaten şu an tonla bozuk şey var. Bir dengeleme attığınız yok, bir şey yok. Yani kartları zaten dengesiz getireceksiniz. Biliyoruz. Getirin abi bir ay önceden. Bari yeni kartlarla takılalım. Ne bileyim kupaları sıfırlayın, bir şeyler yapın. Umarım 15 gün sonra da gelir. Biz 15 gün sonra geleceğiz geleceğiz diyor da adamlar oraya demiş Clash Royale sezonundan bir hafta önce getireceğiz diye. 21 gün 22 gün sonra Clash Royale'in sezonu bitiyor. Onlar da bir hafta önce umarım getirir. Bir ay sonra getirirse arkadaşlar ben affedersiniz Merge Tactics videosunu eğer bu bir ay daha bu güncelleme gelmezse yani 1,5 ay daha olmuş olacak. Yani şahsen arkadaşlar yani iki buçuk hafta falan güncelleme gelmezse ben oyuna giresim bile yok. Hatta sileceğim o derece diyorum. Yayınlarda falan Clash Royale oynuyorum zaten. Merge Tactics çok istenirse oradan da şey yaparız. Şu anlık oynarım ama yani son sabır taşlarım artık. Son haftalar böyle artık gün sayıyorum. Sanki askerlikte şafak sayıyormuşum gibi hissettim kendimi. Umarım arkadaşlar sağlam bir şeyler artık gelir. Baydık. Umarım kartları dengeli getirirler. Neyse arkadaşlar, daha fazla isyan etmemize gerek yok. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.